Merhaba arkadaşlar. Yine AYT konumuz olan ülkelerin gelişmişlik seviyelerinin belirlenmesinde etkili olan faktörler konusunda işleyeceğiz. Yine modül 3'ten devam edeceğiz. Sayfa 209'u açarak beni takip edebilirsiniz. Şimdi ben modülden başlamadan önce kendi notlarımdan yola çıkarak size bazı önemli notlar aktaracağım. Öncelikle sorumuz şu olacak. Ülkeler neden farklı gelişmiştir? Cevabımız şu olmalı. Çünkü tüm ülkelerin sahip olduğu kriterler farklıdır. Kriter farkı mevcut. Peki bu kriterleri birazcık daha açacak olursak nedir bunlar? Şöyle yapmayalım da. Sermaye, teknoloji, ham madde, pazar ve nitelikli işçi gücü. Şimdi bir önceki dersimizde bahsettiğimiz üzere ham madde önemli bir faktör, fakat ham maddenin fazlalığı bir ülkenin geliştiğini gösteren bir faktör değil ne yazık ki tek başına. Bu anlamda en önemli kriterlerimiz sermaye ve teknoloji olacak. Şimdi bunlara iki ülkeden örnek verelim. Birincisi Nijerya olsun, ikincisi Japonya olsun. Şimdi Nijerya, Afrika'nın en kalabalık ülkelerinden bir tanesi ve doğal kaynak potansiyeli çok fazla olan bir ülke. Petrol yatakları çok zengin fakat Nijerya petrolden yeteri kadar yararlanamıyor. Neden? Çünkü elinde yeteri kadar sermaye ve teknoloji yok. Yani petrol çıkartabileceği bir teknoloji olmadığı gibi çıkarsa dahi bunu işleyebileceği bir sermayesi olmadığı için Nijerya bundan faydalanamıyor. Ne yapıyor Nijerya? Çıkardığı doğal kaynağı ham madde olarak dışarıya ihraç ediyor ve işlenmiş mamul madde olarak ithal ediyor. Yani dışarıdan alıyor. Bu gelişmemişliğin çok önemli göstergelerinden bir tanesi.
Bir diğer ülkemiz Japonya olacak. Japonya'da arkadaşlar Nijerya'nın tam tersi, doğal kaynak bakımından oldukça fakir bir ülke fakat yüksek sermaye ve teknolojiye sahip olduğu için dışarıdan aldığı ham maddeyi kendi ülkesinde işlenebilir hale getiriyor. Mamul maddeye dönüştürüyor. Kendisi kullandığı kadar da bir o kadar da ülkelere ne yapıyor? Dış ülkelere ihraç ediyor. Bu çok büyük bir güç. Birazdan modüle döndüğümüz zaman Nijerya ve Japonya'yı ekonomik yönlerden ziyade beşeri özellikler anlamında da ele alıp detaylıca işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelişmişlik düzeyini gösteren diğer faktörleri de ele alalım. Yukarıdaki kriterler çok önemli. Diğer faktörleri de ele alacağız ama yine bir önceki dersimizde bahsetmiştik. Yine altını çizerek söylüyorum. Ülkelerin farklı gelişmişliğinde beşeri kriterler kadar doğal unsurlar da etkili. Coğrafi konum, yükselti, yer şekilleri, eğim, iklim, evet ama artık sermaye ve teknolojiyle beraber bütün bu doğal unsurlara hükmetmek mümkün. Evet, şimdi gelelim diğer faktörlere. Ülkenin gelişmişliğinin göstergesi olan diğer faktörlerden biri şu: kişi başına düşen milli gelir. Bunun yanına da parantez içerisinde önemli bir ölçüt olduğunu vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Genelde bir ülkenin gelişmişliğine bakarken ilk olarak kişi başına düşen milli gelire bakarlar. Bir diğeri ortalama yaşam süresi. Bir diğeri bebek ölüm oranları. Şimdi bu ikisi sağlık hizmetleriyle bağdaşan bir şey. Eğer ortalama yaşam süresi uzunsa, eğer bebek ölüm oranları az ise diyorum ki bu ülkede sağlık hizmetleri gelişmiştir. Yani bu ülke gelişmiş bir ülke olacaktır. Evet, bir diğer madde teknoloji kullanımı. Şimdi elinde var olan bir teknoloji var. Teknolojiye sahip olmakla beraber bu teknolojiyi bir de etkin kullanım çok önemli. Japonya mesela buna çok güzel bir örnek. Son olarak da enerji, üretim ve tüketimi.
Biliyorsunuz ki gelişmiş ülkelerin ekonomisi genelde hizmet ve sanayiye dayanıyor. Dolayısıyla bu ülkeler sürekli ürettikleri için kullanacakları enerji de fazla olacak. Bu yüzden enerji üretimi ve tüketimi de fazla olacak. Şimdi arkadaşlar modülümüze dönebiliriz. Az evvel Nijerya ve Japonya'dan kısa kısa örnekler verdim ama yine burada bir takım detaylara gireceğiz. AYT konusu olmasının yanı sıra ben konuya değinirken küçük küçük TYT noktalarına da temas edeceğim. Şimdi öncelikle Nijerya'nın ekvatoral bölgede yer aldığını, ekvatoral ve savan ikliminin görüldüğünü bilmeliyiz. Çünkü Orta Afrika'da yer alıyor. Ekvatoral iklim görüldüğü için buranın bitki örtüsü ekvatoral ve mangrove ormanları olacak. Birazdan bitki örtüsünün bizde yaratmış olduğu yanlış algıyı ele alacağız ulaşımı anlatırken. Devam ediyorum. Beşeri ve ekonomik özelliklerine bakacak olursak Afrika kıtasının en kalabalık ülkesi ve bu ülkedeki nüfus daha çok güney ve batı kesimlerde yaşıyor. Neden? Çünkü güney ve batı kesimlere kıyı kesimler oluyor arkadaşlar. Dünya nüfusuna bakacak olursanız ekvatoral ve kutup kuşaklarında nüfus seyrek ama orta kuşakta nüfus çok fazla. Bunu zaten öğrendik. Ama orta kuşakta nerelerde diye soracak olursa, ki bunu genelde dilsiz haritalar üzerinde soruyor. Her zaman kıyı kesimleri ele alacağız arkadaşlar. Örnek veriyorum, Amerika'nın doğu kıyısı, Amerika'nın batı kıyısı, Avrupa'nın batı kıyısı. O yüzden kıyı kesimler ılıman iklime sahip olacağı için nüfusun genelde yoğun olduğu yerler olacak. Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi Nijerya gelişmiş bir ülke olmadığı için, şimdi her sektör olacak, tarım, sanayi, hizmet. Fakat sektörün büyük bir oranı kime ait olacak? Tarıma. Yani Nijerya halkının yarıdan fazlası tarımla uğraşacak. Özellikle Nijerya'da palmiye yağı, kakao ve kauçuk çok önemli tarım ürünleridir arkadaşlar. Aynı şekilde mesela kakao ve kahve çekirdeği dediğimiz zaman yine aklımıza gelen bir başka ülke Venezuela, ki Venezuela'da biliyorsunuz ekvatoral bölgede yer alan bir ülkemiz.
Devam ediyoruz. Bunu zaten artık öğrendik ama yine modülde altını çizmekte fayda var. Nijerya'nın en önemli yeraltı kaynağı doğalgaz ve petroldür. Fakat sermaye ve teknoloji yetersizliğinden dolayı bunları etkin bir şekilde kullanamadığını söylemiştik. Devam ediyorum. <clears throat> Şimdi az evvel dedik ki Nijerya ekvatoral bölgede yer aldığı için ekvatoral yağmur ormanları ve mangrove ormanlarına sahip ve dolayısıyla aklımıza şunu getiriyor. Ulaşım ağının gelişmesine bu denli engel olabilecek bir faktör varken Nijerya'da ulaşım gelişmiş midir, gelişmemiş midir? Nijerya'da arkadaşlar evet bitki örtüsü gür ama her bölgesinde değil. Dolayısıyla karayolu ve demiryolu ulaşımının geliştiği söylenebilir. <clears throat> Şimdi bunu zaten biliyoruz ama çalışırken elinizin altında olsun, gözünüz tekrar takılması adına az evvel anlattığımız şeyi burada vermiş ve altını çizelim. Sermaye ve teknoloji yetersizliğinden dolayı kaynaklarını etkin bir şekilde kullanamadığından bahsetmiş. Evet arkadaşlar, Nijerya bu kadar. Aslında çok fazla detay var ama bilmemiz gereken önemli noktalar bunlardır. Şimdi gelelim yine değinmiş olduğumuz bir başka ülke Japonya. Japonya'nın başkenti Tokyo. Tokyo hakkında şöyle küçük bir detay vermek istiyorum. Yaklaşık 35 milyon nüfusu, hatta 35 milyonu da aşan nüfusuyla Tokyo dünyada en büyük megapol şehirlerden bir tanesidir. Megapol şehir bu arada nedir arkadaşlar? Nüfusu 10 milyonun üstünde olan şehirlerdir. O zaman İstanbul'da bir megapol şehirdir. Devam ediyorum. Japonya dünyanın en kalabalık nüfusu ülkelerinden birisi. Fakat nüfus artış hızı düşük. Yani Japonya nüfusunu artırırken bunu çok yavaş vadede gerçekleştiren bir ülke. Kısa vadede nüfusunu artıran bir ülke değil. Bu önemli bir detay. Yani nüfusun fazla olmasıyla nüfus artış hızının fazla olması aynı şey değil arkadaşlar. Evet, nüfus sürekli artıyor ama yıllar bazında değerlendirecek olursak yavaş yavaş artış gözlemlenecek.
<clears throat> Devam ediyorum. Nüfusun dağılımı az evvel Nijerya'da ve bütün dünyada olduğu gibi nerede toplanacak? Kıyılarda toplanacak arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Özellikle nüfusla alakalı sorular, aslına bakarsanız coğrafya ile alakalı genelde sorular size haritalar üzerinden veriliyor. O yüzden o haritayı yorumlamak çok önemli. Bir sonraki videolarımızda harita çalışması da yapacağız. Gelelim Japonya ile alakalı önemli bir noktaya. Açık deniz balıkçılığının gelişmesi. Japonya arkadaşlar tıpkı Norveç gibi balıkçılık anlamında emsal gösterilebilecek bir ülke. Neden? Çünkü elinde yüksek teknoloji var. Dolayısıyla yüksek teknolojiye sahip olan balıkçı gemileri hazırlanıyor. Ve balıklarını, tuttuğu balıkları aylarca, günlerce saklayabilecekleri soğutma depolarına sahip olması Japonya balıkçılık anlamında geliştiren unsurlar. Türkiye'de aslında balık çeşitliliği anlamında zengin bir ülke. Fakat bizim elimizde denize çıktığımız zaman aylarca kalabileceğimiz yüksek donanıma sahip gemiler yok. Tuttuğumuz balıkları saklayabileceğimiz soğutma depoları yok. Bu nedenle balık çeşidi fazla olsa da balıkçılığımız gelişmemiştir. Devam ediyorum. Sanayi anlamında yine önde gelen bir ülke. Ama öncesinde doğal kaynaklarına bir bakalım. Doğal kaynak bakımından fakir olduğunu söylemiştik ama az da olsa ülkede linyit, çinko, kurşun, bakır, demir, kalay var arkadaşlar. Aslına bakarsanız her biri Japonya için önem arz etse de bizim bilmemiz gereken linyitin varlığı ve genel olarak doğal kaynak bakımından fakir oldu. Zaten bilgi notunda da bunu yazmış, biz de altını çizdik. Şimdi arkadaşlar, Japonya'nın bu bilgi notunu açıklayabilmem için şu detayı vermem gerekiyor. Japonya biliyorsunuz bir ada ülkesi ve Japonya'nın %70'i dağlık bir bölgedir. Dolayısıyla buradaki akarsular boyları kısa olacak ama akış hızları fazla olacağı için hidroelektrik potansiyeli anlamında zengin olacak. Termik santrallerimiz var, nükleer santrallerimiz var. Peki termik ve nükleer santralleri nasıl kuruyor? Hem dışarıdan ithal ettiği ham maddeleri kullanarak hem de ülkenin zaten sahip olduğu linyitleri kullanarak termik santralleri kuruyor. Evet, en çok gelişen sanayisi nedir peki?
Otomotiv. Hepimizin bildiği üzere Honda, Nissan, Mazda, Toyota gibi önemli otomotiv markaları Japonya'dan çıkmadır. Yine yüksek teknolojiye sahip olduğunu bildiğimiz için bilgisayar ve teknolojik aletler Japonya'dan çıkma. Hatta öyle ki paragrafta da belirttiği üzere Japonya yüksek teknolojiye sahip olduğu için aslında dünyada rakipsiz. Bu nedenle ABD gibi batılı firmaların birçoğu Japonya'ya bu anlamda ortaklık teklif etmiştir. Evet, son olarak Japonya'nın ulaşımına bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi Japonya %70'i dağlık dediğimiz için yine beraberinde akıllara şunu getirmiş olabilir. O zaman Japonya'da ulaşım zor. Ama ben size ne demiştim? Sermaye ve teknolojim varsa doğaya hükmetmek çok kolaylaşacaktır. Dolayısıyla bunlar senin için bir engel teşkil etmeyecektir. Japonya'da yine sermaye ve teknolojisini kullanarak ulaşımını çok geliştiren bir ülke. Ülkede her tür ulaşım ağı mevcut. Demir yolları zaten biliyorsunuz tavandan askılı olan son derece süratli trenleri mevcuttur. Bunun dışında deniz yolu ulaşımı aynı şekilde çok fazla gelişen bir ulaşım ağı. Zaten şurada da belirttiği üzere hava ulaşımında da bir kavşak noktası olduğunu, deniz ulaşımında da dünyanın önde gelen ülkelerden biri olduğunu belirtmiş. O zaman genel olarak diyeceğim ki Japonya %70 dağlık olsa da sermaye ve teknolojisiyle beraber ulaşım ağlarını geliştirmiş olan bir ülkedir. Son olarak arkadaşlar bilmemiz gereken bir kavramımız var. Onu da not edip dersi bitireceğiz. Peki nedir bu kavram? İnsani Gelişim Endeksi. Bu kavramı en sona özellikle bıraktım arkadaşlar. Önemli bir kavram çünkü. Nedir İnsani Gelişim Endeksi? İnsan hayatını kolaylaştırabilecek kriterleri baz alan bir tür parametredir aslında. O zaman şöyle bir tanım yapalım. Hayatımızı kolaylaştıran kriterleri baz alan parametredir. Yani bir ölçüttür aslında. Peki bu kriterler nedir? Yani bir ülkenin insani gelişim endeksini yorumlarken hangi kriterlerine baz alacağız? Birincisi ortalama yaşam süresi.
İkincisi eğitim. Üçüncüsü gelir düzeyi arkadaşlar. Bu üç kriteri baz alarak insani gelişim endeksi yüksektir veya düşüktür diyebiliriz. Kulağıma hemen Türkiye'nin insani gelişim endeksinin sıralamasını sorduğunuzu duyar gibi gelir gibi. Türkiye arkadaşlar 189 ülke arasında 59. ülke sıralamasında insani gelişim endeksinde. Evet arkadaşlar, dersi bitirmeden önce insani gelişim endeksine değindik. Önümüzdeki derslerde kaldığımız yerlerden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.